Otobüsleri Kooperatifi olarak yeni bir sosyal sorumluluk projesi tasarladık. Gençlerde ve çocuklarda çevre bilincini arttırmak amacıyla TAP'la işbirliği yaparak TAP Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçıları Derneği ile işbirliği yaparak 25 adet kullanılmış pil getirene 5 TL Gülkent Kart yüklemesi yapacağız. Bu sayede gençlerimizi ve Ispartalı çocuklarımızı çevre bilincini aşılamış olacağız. İlerleyen günlerde de Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki Toplumsal Bilinçlendirme Kulübü ile yapacağımız işbirliğiyle de çeşitli aktiviteler yaparak Isparta'mızda çevre bilincinin sağlanması noktasında çalışmalar yapmaya devam edeceğiz.
Bu proje ne kadar, hangi tarihler arasında?
Bu proje 20 Şubat 30 Haziran 2012 tarihleri arasında olacak. Kooperatif başkanımızın da tabii şeyiyle o gün geldiği zaman eğer gerekli ilgi ve alakayı görürse bu projemiz uzatacağız. Ispartalı halkımızdan bu projeye destek vermelerini ve çevre temizliğinde katkıda bulunmalarını rica ediyoruz.
Nereye getirecek bunlar pilleri?
Pilleri Gülkent Kart dolum noktalarımıza gelerek 25 adet pil teslim edip karşılığında mevcut olan Gülkent kartlarına 5 TL bakiye yükleterek orada teslim edecekler.